Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu ebedi ateşten kurtuluş olan bir Ramazan ayını daha tamamlayıp büyük bir sevinçle, mutlulukla ve umutla bayram gününe kavuştuk elhamdülillah. Tüm dünyada olduğu gibi Melbourne'de Diyanet Keysborough camimizde de Ramazan ayını Covid-19 pandemi tedbirlerini gözeterek mukabelelerle, coşkulu teravihlerle, iftarlarla geçirdik çok şükür. Ramazan'ın ve bayramın tüm dünyada yaşanan Covid pandemisinden kurtulmamıza ve ayrıca başta Filistin, Suriye ve Irak'ta olmak üzere dünyanın değişik yerlerinde yaşanan her türlü insani ve İslami sıkıntılardan, zulümlerden kurtulmamıza vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Geçen yıl Ramazan ayında aramızda olup da bu yıl aramızda olamayan ve bu yıl Ramazan ayına kavuşup da bayram gününe kavuşamayan, vefat eden tüm din kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda hasta olup evlerinde ve hastanelerde şifa bekleyen tüm kardeşlerimize de hayırlı şifalar temenni ediyorum. Cemiyetimizi, camimizi şenlendirerek bizleri yalnız bırakmayan birlik ve beraberlik içerisinde güzel günler geçirilmesine vesile olan 7'den 77'ye bay bayan herkese çok teşekkür ediyorum. Ramazan'da sadece zekat ve fitre ile değil, tüm gönül dünyalarını ihtiyaç sahipleriyle paylaşan toplumumuza en derin kalbi teşekkürlerimi arz ediyorum. Bayram vesilesiyle varsa küskünlüklere son verilmesini, sıla-i rahimin yani akraba ziyareti ve görüşmelerinin ihmal edilmemesini dostlarımızla, arkadaşlarımızla ve hatta komşularımızla bayram sevincinin paylaşılmasını istirham ediyorum. Toplumumuzda bayramda hiç kimsenin boynunun bükük bırakılmamasını, gerekli ziyaretlerin titizlikle yapılmasını tavsiye ediyorum. Ramazan ayında kazanmış olduğumuz tüm güzel hasletlerin bayramdan sonra da en güzel şekilde devam edeceğine inanarak evlerinizde, yüreklerinizde bayram sevincini doya doya yaşamanızı, bayramın ülkemize, milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa huzur, mutluluk, barış getirmesini Yüce Rabbimden temenni ediyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun.